Sevgili seyirciler, şimdi Ergenekon iddianamesine yansıyan korkunç bir suikast planını ekranlarınıza getireceğiz. İddialara göre suikast Ergenekon sanığı İbrahim Şahin tarafından planlanmıştı. Hedef tahtasında ise Alevi Bektaşi Federasyonu Genel Sekreteri Kazım Genç vardı. Genç evinde bombayla öldürülecek, böylece Alevi-Sünni çatışmasının fitili ateşlenecekti. İşte insanın kanını donduran o suikast planı.
Ergenekon'un Alevi Bektaşi Federasyonu Genel Sekreteri Kazım Genç'i öldürme planı deşifre oldu. Suikast planları iddialara göre sanık İbrahim Şahin'den çıktı. Plan, Şahin'in kurduğu ileri sürülen timin Genç'in evine gönderilecek bombayı hazırlamasıyla başlıyor. Sonra da timdeki kuryeler devreye giriyor. Bombanın ilk durağı Anadolu Bulvarı.
Bomba işte tam bu noktada teslim edilecekti, yani el değiştirecekti. Bombayı hazırlayan şahıs elindeki düzeneyi oto yıkamanın arkasında hazır bulunan aracın bagajına bırakacaktı. Yine ilk kurye işte o düzeneyi buradan alıp alışveriş merkezinin otoparkına götürecekti. İddialara göre o alışveriş merkezi Antares'te birinci kurye aldığı bombayı otoparkta bekletilen aracın bagajına bırakacaktı. Yine ikinci kurye o bombayı o bagajdan alıp kargo için şehir dışına çıkaracaktı.
İddianameye göre bomba şehir dışından, özellikle de Alevilerin yaşadığı Sivas, Tokat gibi illerden gönderilecekti. Kazım Genç şüphelenmesin, paketi açsın diye.
Bombalı paket Kazım Genç'e ulaşırken diğer suikastçiler de etrafı kontrol edecekti. Üç kişi görevlendirilmişti. Birincisinin görev yeri Kazım Genç'in evinin karşısında bulunan işte bu noktaydı. Diğeri ise iki mahalle arkada ayakkabı boyacısı kılığında dolaşacaktı. Ve sonuncusunun görev yeri ise Kazım Genç'in evinin yanında bulunan işte bu iş merkezinin önüydü. İddialara göre suikastçiler kusursuz bir plan yapmıştı. Kendi açılarından herhangi bir güvenlik sorunu sezdiklerinde kafalarındaki işte buna benzer şapkayı çıkaracaklardı. Şapkanın çıkarıldığını gören diğer suikastçiler ise mesajı alıp hemen olay yerinden kaçacaklardı.
Böyle bir riskle karşılaşmazlarsa ölüm planlarını başarıyla tamamlayacaklardı.
İddialara göre Kazım Genç Cinnah Caddesi'nde bulunan bu binadaki dairesinde öldürülecekti. Bombalı paket eve, yani Kazım Genç'e ulaştığında bir anda patlayacaktı. Bomba patladıktan sonra suikastçiler hemen olay yerinden kaçacaklardı. Nereden kaçacakları da en ince ayrıntısına kadar belirlenmiş. İşte hazırladıkları haritaya göre o güzergahlardan biri de bu Cinnah Caddesi'ydi.
İddianamede suikastin Alevi-Sünni çatışması çıkarmak için planlandığı belirtiliyor. Zaten ikinci hedefin Sünni halkın bulunduğu Optimum Alışveriş Merkezi olduğu iddia ediliyor.